Kadeniye, Ebtariye, Butriye, Yezidiye, Dürziye'nin düştüğü hatalar, yani batıl fırkaların düştüğü hatalara düşer. Mesela soruyoruz, yani Allah'a iman ediyor musun? Evet diyor. Allah birdir, tektir, yaratandır, yaşatandır. Tamam diyor. Namaz? Ya diyor, kalbim temiz diyor. Olmadı. Olmadı. Ya yani kalbin temiz yani birisine. Ya neden namaz kılmıyorsun? Diyor ki annem namaz kılıyor. Ya sanki annesi onu kurtaracak. Ya kıl kıl, ne annen seni kurtaracak? Ya Resul bile kızına, kızım Fatıma, Allah bana izin vermezse sana şefaat edemem ey kızım. Kendi kulluk görevini dünyada yap diyen bir peygamberin ümmetiyiz biz. Ne annen seni kurtaracak? Helal hiç unutmuyorum, her cenazede ben bunu söylerim. Hocam diyor ne? Diyor ben öğlen, akşam, yatsı hepsini kılarım ama sabah namazına kılmıyorum. Neden kılmıyorsun? Hayır inşallah, niçin? Diyor ki uykum ağırdır. Bana bak dedim, mertçe söyle. Var ya sana her sabah namazına 500 TL verseler kalkar mısın, kalkmaz mısın? İnan adam şöyle bir göz açtı, bir göz kapattı. Yani hesaplıyor 500 çarpı 30 ne yapar? 15 milyar. Değil gider, hanımı, çoluk çocuğunu katar gider ve der ki ben bu köşeyi sevdim, bu köşeyi asla bırakmam. Ama ne köşeyi sevdi ne bir şey. Rabbim Tebareke ve Teala ve akimus salah. Ben para için değil, şöhret için değil, Rıfat Hoca ne güzel ders verirler için diyorsan, vallahi Rabbim Tebareke ve Teala bu namaz, bu dersler kıyamet gününde başımıza bela olacak. Sen Allah rızası için ve ihlaslı bir şekilde niyetin olmadığı müddetçe vallahi Allah ibadetleri kabul etmez. Peki hocam ibadetlerimiz ihlaslı ama yapmış olduğumuz ibadet sünnete uygun değil. Nedir? Makbul değildir niye? Yani aynı zamanda ibadetin yapmış olduğu ibadet ihlaslı olacak. Yani Allah rızası için olacak. Ve yapmış olduğu ibadet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uygun olmadığı müddetçe Rabbim Celle Celaluhu bunu yine kabul etmez. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve radd. Her kim bir amel yapar, o amel Kur'an ve sünnete uygun değilse o amel makbul değildir. Ondan dolayı Abdullah İbn Mübarek diyor ya, el isnadu andi mined-din, levlel isnadi lekâle men şâ'e me şâ. Benim yanımda diyor isnad ilmi, yani ilim ilmi, delil ilmi dine dayalı olan bir dindir. Bu ilim, bu tevhid ilmi, yani delil ilmi olmamış olsaydı dileyen dilediğini söyleyecek. Ondan sonra ne olur? Musa'nın, İsa'nın ve diğer enbiyaların şeriatları bozulduğu gibi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatı da bozulacaktı. Talha hocamdan duydum, Allah ona selamet versin. Manisa'da sevdiğim bir hocam. Bir kadıncağız diyor ki ya baktım bir hadis var.